Toros Çelik İnşaat Alanya'da inşaat sektörüne hizmet vermektedir. Firma yapımını gerçekleştirdiği prestijli konutlar ve lüks projeleriyle müşterilerine kalite ve güveni bir arada sunmaktadır. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Dilaver Çekiç'e mikrofonlarımızı uzatarak inşaat sektöründeki çalışmalarını dinliyoruz.
Toros Çekiç, yani Toros Residence diyeyim ben daha önceki, on iki on dört sene önce ilk Avrupa'daki fuarları başlatan firmayız. Ki ilk katıldığım senelerde hiçbir Türk bayrağı yoktu. İspanya ve e, Portekiz fuarları genelde ağırlıklı olurdu, İtalyan olurdu. Ama biz katıldığımızda işte bir firma, iki firma, on firma derken elli altmış firma olduk Türkiye'de. Yani artık standlarda Türkiye'de de var olduğunu gösterdik. Bunu artık adet haline getirdik e, ve çok güzel de başarılı işler elde ettik. Bu tabii ki sadece kendi firmamız için değil, Türkiye bir tanıtımdır. Sonuçta reklam yapılırken belki iki dakika kendimizi anlatırken on dakikada yaşadığın bölgeyi, Türkiye'yi anlatıyorsun. Bugün Alanya nerede, Türkiye'nin neresinde bilmeyen insanlar vardı. Antalya neresinde olduğunu, ne olduğunu bilmeyen insanlar vardı. Ve fuarda birebir oturuyorsun, konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. E, kendi kültürünü, kendi memleketini, kendi e, yaptığın işi tanıtıyorsun, öğretiyorsun, gösteriyorsun. Ve bu da tabii ki ona ayak oluyor. Bu şekil bir çalışmalarla başladık. Allah'a şükür çok güzel de gitti. Türkiye'de hala firmalarımız da temsil ediliyor, yapılıyor fuarlarda. Artık Türkiye'nin de bu işte var olduğunu, sadece turizm değil, inşaat sektöründe var olduğumuzu gösterdi.
Dilaver Çekiç konuşmasında inşaat sektörünün önemine değinerek sektörün devlet tarafından da desteklenmesi gerektiğini vurguluyor.
Bugün turizm ne kadar önemliyse inşaat sektörü de o kadar önemli. Bugün bir otelcinin getirdiği müşteri yılda bir tane getiriyorsa biz aynı müşteriyi beş defa, altı defa getirebiliyoruz Türkiye'ye. Neden? Gayrimenkul alıyor. Bu adam artık buralı oluyor. Bu adam artık burada pazardan alışverişini yapıyor. Bu adam artık burada yiyip içiyor. Her yerde alışveriş paralar harcıyor. Ama bir otele gelen bir müşteri, tabii ki onun da olması gerekli. Daha da fazla olması gerekli ama o yüz dolarını cebine koyup da gelip otelde kalabilir. Ama benim getirdiğim müşteri yüz dolarla gelemez. Burada kalamaz. En azından bin dolar, iki bin dolar cebine koyup gelmesi gerekli. Neden? Çünkü burada para harcayacaktır. Esnafa burada faydası oluyor, katkısı oluyor. Yani buradaki bir vatandaş gibi yaşıyor artık. Yani bu buralı olmuş oluyor. Kendisi gidiyor, çocuğu geliyor. Çocuğu gidiyor, akrabası geliyor. Yani bu bizim sektör daha çok önemsenmesi lazım aslında. Devlet tarafından da yani e, desteklenmesi lazım.
Dilaver Çekiç, Alanya'da inşaat sektörünün kaliteli yapıları ürettiğini belirterek tek eksikliğin uzman personel yetersizliği olduğunu belirtiyor.
Buradaki kalite, samimiyetimle söylüyorum, bir numaradır. Güzel kaliteli, yani deprem yasasından sonra Türkiye'de bayağı güzel inşaatlar yapılıyor. Kalite de Avrupa standartlarına hemen hemen yaklaştık yani. Ama bizim dediğimiz gibi bir kalife eksikliğimiz var. O da personel, eğitimsiz personel dediğimiz, işte gene aynı şeye dönüyoruz. Bu eğitim seminerleri, eğitim şeyleri daha da çoğalırsa, bilinçli eleman yetiştirirsek daha da iyi olacağız yani.
Dilaver Çekiç bundan sonraki hedeflerini şu sözlerle ifade ediyor.
Tabii ki Toros Çekiç'in hedefleri bitmeyecektir, mutlaka olacak. Ama ben hep yenilikleri çok seven biriyim. Yani yenilikleri yaparım, kaliteden hiç kaçmam. Ee, inşallah benim hedefim neden olmasın? Alanya'da bir gökdelen bir otuz kırk kat niye olmasın? Veya bir binadan bir binaya yüz elli iki yüz metre niye olmasın? Bu nedir biliyor musun? Aslında parselleri de birleştiriyorsun. Bir evlilik yapıyorsun. Küçücük küçücük binalar olacağına her tarafı taş yığını dediğimiz şu anda mesela Alanya'da yukarıya çık, Alanya'ya bak, yeşil alan diye bir şey göremezsin. Ama dediğim şekilde olmuş olsa, katı serbest bıraksalar, yirmi kat yapsaydım, mesela şu bina üç blok olacağına tek blokta yapsaydım daha çok yeşil alan olacak.
Dilaver Çekiç son olarak programımız aracılığıyla şu mesajları veriyor.
Gerçekten çok değerli bir ülkede yaşıyoruz. Gerçekten çok önemli bir ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin hak ettiği yer bura değildir. Benim gibi firmaların diğer sektörlerde de, bütün sektörlerde herkes duyarlı ve iyi niyetli, dürüst çalışarak daha iyi yerlere inşallah Türkiye gidecek.
Oh yeah. Here I am.